Florya Metin Oktay tesislerinden mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Galatasaray'ımız Şampiyonlar Ligi A grubu üçüncü hafta mücadelesinde yarın akşam Rams Park'ta Alman devi Bayern Münih'le karşı karşıya gelecek. O mücadele öncesindeki son antrenmanımızı gerçekleştireceğiz. Birazdan başlayacak antrenman. Oyuncularımız sahaya geldiler. Teknik direktörümüz Okan Buruk da şimdi indi merdivenlerden. Oyuncularına bir merhaba dedi tekrar. Sportif A Ş Başkan Vekilimiz Sayın Erden Timur da burada. O da geldi antrenmana. Oyuncular hazır. Hocamız da geldi artık. Son antrenman başlamak üzere. Yarınki mücadele öncesindeki son çalışmamız olacak. Biraz önce de teknik direktörümüz Okan Buruk ve oyuncularımızdan Kaan Ayhan'ın basın toplantısı vardı. Onu da aktarmış olalım sizlere. Tabii herkesin merak ettiği konu Mauro Icardi yarın akşam sahada olacak mı olmayacak mı? Hocamız basın toplantısında da aktardı. Durumunu kontrol edeceğiz, bakacağız. Son kararı yarın vereceğiz dedi ama şu an için sahada değil Mauro Icardi. İçeride hem tedavisi hem de özel çalışması devam ediyor. Bunu da aktarmış olalım sizlere ve düdükle birlikte artık antrenman başlıyor. Oyuncularımız orta alandaki yerlerini aldılar. Bu arada Erden Timur, Victor Nelsson'la da bir konuşma gerçekleştiriyor sevgili seyirciler. O da şimdi takım arkadaşlarının yanına gidecek ve antrenmana başlayacak sevgili seyirciler. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Evet, oyuncularımız orta alana doğru geldiler. Isınma çalışmaları olacak. Sonrasında bir pas çalışması, ardından da son taktiksel antrenmanla birlikte bugün tamamlanacak. Şu anda oyuncularımız yerlerini aldılar. O çalışmayla birlikte sizlere biraz istatistiksel anlamda da bilgileri aktaracağız. Hem Bayern Münih'e karşı hem de Avrupa Kupalarındaki Galatasaray'ın yaptıklarına. Tabii yarın saat on dokuz kırk beş Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta oynanacak mücadele. Galatasaray'ımız hafta sonu Süper Lig'de derbide Beşiktaş'ı iki bir mağlup ederek üç puanı hanesine yazdırmıştı. Önemli bir galibiyetti, büyük bir moral kazandı takımımız ve o moralle de antrenmana çıktılar.
Şu anda bir koşu çalışması gerçekleştiriyor oyuncularımız. O koşu çalışmasının ardından tabii ki ısınmanın diğer aşamalarına geçilecek. Basına açık ilk on beş dakikalık kısmı. Onu da aktarmış olalım sizlere. Hakim Ziyech milli takım dönüşü takımla birlikte çalışmalara başlamıştı. Bugün yine bu son antrenmanda, Bayern Münih mücadelesi öncesindeki son antrenmanda da takımla birlikte sahada. Sevgili seyirciler, A grubu üçüncü hafta maçı Galatasaray'ımızla Bayern Münih arasında. İki takım bu maçla birlikte üçüncü kez birbirine rakip olacak. Bundan önce iki kez karşı karşıya gelmişti. E, gruba baktığımızda da A grubu gerçekten çok zorlu bir grup. Her takımın her takımı yenebileceği, güçlerin eşit olduğu bir grup. Galatasaray'ımız bu gruba Kopenhag beraberliğiyle başlamıştı. Ali Sami Yen Spor Kompleksinde iki sıfırdan geri gelip iki iki tamamlanan bir maçtı ve bir puanı o maçta hanemizde yazdırmıştık. Ardından da Old Trafford'da, İngiltere'de, Manchester'da Manchester United'ı üç iki mağlup etti Galatasaray'ımız. üç puanın sahibi oldu ve şu anda dört puanla ligde ikinci sırada sevgili seyirciler. Bayern Münih ise iki maçta galip geldi. Hem Manchester United'ı hem de Kopenhag'ı mağlup ederek altı puanla grupta ilk sırada sevgili seyirciler. Üçüncü randevu dedik. Bu randevunun, yarın akşamki randevunun Bayern Münih'le iki kez birbirine rakip oldu. Galatasaray'ımızla Bayern Münih bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Şampiyonlar Ligi'nde oynanan bu maçlardan Alman ekibi bir kez galip geldi. Bir maçta berabere tamamlandı. Avrupa Kupaları geneline baktığımızda ise üç yüz on birinci maç Galatasaray'ımızın Avrupa Kupalarında bugüne kadar tam üç yüz on kez sahaya çıktı ve bu maçlarda yüz on iki kez kazanan taraftaydı Sarı Kırmızılılar. Ve bu oynanan üç yüz on maçta da rakip fileleri tam dört yüz on sekiz kez havalandırdı Galatasaray'ımız. Şampiyonlar Ligi özeline baktığımızda ise UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarında bugüne kadar tam yüz on sekiz kez sahadaydı Galatasaray'ımız. Yarın akşamki maç yüz on dokuzuncu mücadele olacak. Bu maçlardan yirmi dokuzundan galibiyetle ayrılan yine Galatasaray'ımızdı ve yüz on yedi gol attı rakip filelere sadece Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii Avrupa'da son yirmi maça baktığımızda sadece bir kez kaybeden bir takım Galatasaray'ımız. Avrupa Kupalarında oynadığı on ikisi UEFA Avrupa Ligi, altısı UEFA Şampiyonlar Ligi elemeleri, ikisi de Şampiyonlar Ligi grup maçı olmak üzere tam yirmi maç, son yirmi maçta bir kez mağlup ayrıldı Galatasaray'ımız. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi birdeki UEFA Şampiyonlar Ligi elemesinde Hollanda ekibi P S V'ye kaybettikten sonra oynanan yirmi maçta on bir galibiyet, sekiz beraberlik aldı takımımız. Tabii bu Avrupa macerasında Galatasaray'ımızın yolu Alman takımlarıyla da pek çok kez kesişti. otuz maç yaptı Galatasaray'ımız Alman takımlarıyla. Bu maçlarda Magdeburg, Bayern Münih, Uerdingen, Stahl, Werder Bremen, Eintracht Frankfurt, Borussia Dortmund, Hertha Berlin, Bayer Leverkusen, Hamburg ve Schalke sıfır dört ile Avrupa Kupalarında birbirine rakip oldu İki takım. Bu otuz maçta dokuz galibiyet elde etti Sarı Kırmızılılar. Takımımızın ısınması devam ediyor. Birazcık kulak verelim. Okan Buruk hocamızın Avrupa karnesine bakacak olursak, teknik direktörlük kariyerinde tabii Başakşehir'de olmak üzere Başakşehir'de on yedi, Galatasaray'ımızda da sekiz Avrupa Kupası'nda mücadele etti. E, toplamda yirmi beş kez Avrupa Kupalarında yer aldı teknik direktörümüz Okan Buruk ve hem Başakşehir hem de Galatasaray'ımızla birlikte, e, bu maçlarda on iki galibiyeti var. Galatasaray üzerine baktığımızda kırk dokuz yaşındaki, elli yaşındaki teknik adamın diyelim, geçtiğimiz günlerde doğum gününde kutlamıştık. Bir kez daha nice mutlu senelere diyelim. Galatasaray'ımızın başında çıktığı sekiz Avrupa maçında altı galibiyet elde etti. iki kez de berabere kaldı sevgili seyirciler. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Tabii az önce Avrupa arenasından bahsetmiştik, kaybetmeme alışkanlığı diye. Resmi maçlar özeline baktığımızda da son yenilgisini geçtiğimiz sezon almıştık ve o günden bugüne de resmi maçlarda Lig, Avrupa bir e, yenilgi söz konusu değil.
yirmi maçta yenilmedi Avrupa'da, onu aktarmıştık. Geride kalan mücadelelerde on yedi galibiyet, üç beraberlik aldı. Tabii Bayern Münih'te Bundesliga'da oldukça önemli bir performans sergiliyor. Onu da aktaralım. E, bu sezon şu ana kadar mağlup olmadı Alman ekibi. Ligde geride kalan sekiz haftada altı galibiyet, iki beraberlik ve topladığı yirmi puanla ligin üçüncü sırasında. E, Münih ligde son olarak deplasmanda Mainz'la karşılaştı ve sahadan üç birlik skorla galip ayrıldı sevgili seyirciler. Tabii e, bazı oyuncularının son durumları da aslında e, yarın maç saatinde belli olacak. Onu da aktarmış olalım sizlere. Takımımızda da Mauro Icardi'nin durumu yarın e, gün içinde netlik kazanacak. Onu da aktarmış olalım. E, bugün son yapılan antrenmanda şu an için sahada değil Mauro Icardi. İçeride tedavisi ve özel çalışması da devam ediyor. Bunu da aktarmış olalım sizlere. Evet, iki takıma dair detaylar, istatistikler, notlar bu şekildeydi. Antrenman da şu anda pas çalışması, top kapma pas çalışmasıyla devam ediyor. Yine biraz kulak verelim antrenmana. Evet, hocamız da kurmaylarıyla birlikte saha içinde az sonra taktik çalışmanın son detaylarını konuşuyor. Hem analiz ekibi hem yardımcıları hemen hocamızın yanında. Tabii bu maçın analizi yapıldı. Bayern Münih gitti, izlenildi, onu da aktaralım. Analiz ekibimiz Almanya'da gitti, Bayern Münih'i izledi maçlarını ve orada tabii notlarını aldı. Sonrasında o notlar kağıda döküldü. Tüm detaylar hazırlandı ve Hocamızla paylaşıldı, toplantılar yapıldı ve artık taktik çalışma belli, hazır. Birazdan e, o kağıt sahaya yansıyacak ve oyunculara aktarılacak. Tabii basın toplantısı öncesinde de e, bir toplantı vardı. Basın toplantısının öncesinde oyuncularıyla toplantı yaptı hocamız. E, orada da zaten kendisi de aktardı. Oyuncularına Bayern Münih'le ilgili detaylı gerekli bilgiler verildi. Şimdi saha yansımasını izleyeceğiz birazdan taktiksel çalışmada. Tabii bizler izleyeceğiz ama sizler ekranlarınızda tabii bunu izleyemeyeceksiniz, onu da söyleyelim. Evet sevgili seyirciler, Galatasaray'ımızın antrenmanında artık basına ayrılan sürenin de sonuna geldik. İlk on beş dakikalık kısmı basın mensuplarına açık olarak gerçekleştiriliyordu. Isınmayı ve bu pas çalışmasının bir bölümünü sizlerle paylaştık. Artık kameralar kapanıyor. Biz de yavaş yavaş yayını noktalayacağız. Yarın saat on dokuz kırk beşte Galatasaray'ımız Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Bayern Münih'i konuk edecek. Bu arada e, Ali de bize buradan el sallıyor sevgili seyirciler. Az önce kameraya Buradan <laughs> yapınca biz de onu görelim dedik. Şakaya şakayla karşılık vererek. Evet sevgili seyirciler, Galatasaray'ımız yarın Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta Bayern Münih'i konuk edecek. Şampiyonlar Ligi A grubu üçüncü hafta mücadelesi. Son antrenman devam ediyor. Birazdan taktiksel çalışma başlayacak ve ardından da artık çalışmalar bitecek. Ee, biz de yayını noktalıyoruz. Yarın saat on dörtte de Gençlik Ligi'nde Galatasaray'ımızın U on dokuz takımı Bayern Münih U on dokuz takımıyla oynayacak ve bu mücadeleyi de Galatasaray Televizyonu'ndan canlı olarak sizlerle paylaşacağız. Bunu da aktarmış olalım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.